Gerçekten böyle mi söyledi? Vallahi ilginç. Yani burada kameralara mı söyledi yani böyle bir de.
Evet, açıklaması bu şekilde.
Bununla gurur duydu yani davet almadığından dolayı.
Teyit etmiş Ulaştırma Bakanlığı'ndan.
Vallahi ben neyse ben buna cevap vermeyeyim de buna bu şekilde cevap veren bir akla şaşıyorum yani. Hani mesela böyle bir şey olsa ki öyle bir şey yok. ÇED raporu konusunda yalan konuşan biri bu konuda da yalan konuşuyor. Ama yani böyle bir cevap vermek, yani bir yere davet, ya davet edilmedi, mutlu mu oldu yani <laughs> çocuklar gibi. Allah Allah akıl versin. Allah akıl versin.
Peki
Peki pazartesi katılacak mısınız?
Yani bize bir davet yapıldı. Ama süreçleri pazartesi görelim bakalım.
Peki bir adayın bakana bunu sorduğunu da söylemesini nasıl yorumluyorsunuz? Bizzat bakanla da görüştüğünü söylüyor çünkü.
Diyor, ben bakanla görüşmedim tabii, bana gelen süreci biliyorum sadece. Gördüğüm davetiye kartını biliyorum. Ama çok üzüntü verici ya. Yani bir belediye başkanı adayı ve mesela şu açılışlarımızı biz bütün devlet birimlerine gönderip davetlerimizi yapıyoruz. Lokal olanları o ölçekte yapıyoruz. Mesela buraya ilçe belediye başkanı vesaire. Ya da İstanbul ölçeğinde ise valisi, hatta bazı ölçektekileri bakanlığı, hatta Cumhurbaşkanına davet yollarız. Davet etmek bizim kültürümüzdedir. Davete icabet etmek bizim kültürümüzde, inancımızda vardır. Yani bundan mutlu olan bir belediye başkanı adayı, vay be. <laughs> Allah akıl versin. Neyse. Allah akıl versin.
Efendim bir de Murat Kurum yine Kandil Uzlaşısı'nın adayı olduğunuzu yineledi. Üstüne bir de Sancaktepe'de DEM Parti bayrakları var dedi. Biraz da kanıt olarak bunu gösterdiğini söyledi kendisi. Siz ne diyeceksiniz?
Yani İstanbul gündemi İstanbul olan arkadaşların sabrı birkaç hafta sürebildi. Ve bu yolda daha çok şeyler söyleyecekler. Hepsine birden bu millet sandıkta cevap verecek. Yalanlarına, iftiralarına boğulacaklar. Hem de öyle bir boğulacaklar ki bu yalan ve iftira siyasetinde perperişan olacaklar. Çok çok kötü cümleler kuruyor. Çok acemi bir arkadaşmış ya. Yani daha birkaç haftada bütün acemiliğini ortaya dökmeye başladı. Hani kendimi diyor, başkaları mı dedirtiyor, şunu şunu şöyle şöyle söyle mi diyorlar bilmiyorum ama ben ikinci temennimi, duamı yineleyeyim yine. Allah akıl versin diyeyim. Başka bir şey demeyeyim.
Efendim kendisinin bir daveti de var. 650 bin konut üzerinden tartışma, siz de bir maliyet ortaya koymuştunuz. Nasıl yapılacağı konusunda sizi staja davet ettiğini söyledi bir de.
Dedim ya. Yani çok da vakit ayırmak istemiyorum müstakbel adayın bu sözlerine. Çünkü çok vaktimi alabilir ama şunu söyleyeyim, yani Türkiye'de özellikle staj ve çıraklık sigortası mağduru olan on binlerce, yüz binlerce insan var Türkiye'de ve bunlar sokaklarda gösteri yapıyorlar. Bir ülkeye bakanlık yapmış biri ya da bu şehre belediye başkanı aday olma sıfatına sahip, müstakbel aday olmaya sıfatına sahip bir isim stajyerlikle dalga geçiyor bu söylediğiyle. Hani şunu söyleyeyim, ÇED raporu meselesinde bile süreci kavrayamayan, anlayamayan, bakın İliç'teki olay çok büyük bir tabiat zararı verecek bir olay. Milyonlarca ton ağırlığındaki süreç orada büyük bir siyanür atığına ve tamiri mümkün olmayan arızalara sebep olacak. Hiçbir şey yokmuş gibi ortalıkta geziyor. Önce bunun sorumlusu ÇED değildir dedi. Bunun sorumlusu ÇED raporudur. Yani ÇED ve Şehircilik Bakanlığı bu işin sorumlusudur. İki türlü sorumlusudur. Bir, ÇED raporunu düzenler. İki, sonra bu ÇED raporu üzerinden de buradaki süreçleri denetler. Ve ne denetleme ki şu anda oradaki olan olay çok net. ÇED'e uygun bir imalat yapılmamıştır. Ve ne yazık ki o güzelim canım Erzincan'ın, canım İliç'in ve çevresinin, ki bunun ucu ta Fırat boylarına kadar, nehrine kadar akacak gidecektir. Başka şehirleri de etkileyecektir ama bunlar ne çevreyi ciddiye alırlar, ne şehirciliği ciddiye alırlar. Hayatlarında tek ciddiye alacakları şey, ki öyle büyüdüler, öyle yetiştiler, öyle bir görev süreci yaptılar. Tek yaptıkları şey bir kişiye itaat etmek, bir kişinin emirlerini, buyruklarını yerine getirmek. Öyle olduğu için çevrede, şehircilikte umrunda değil. Bu milletin milli duyguları, manevi duyguları da umrunda değil. Çok net ifade ediyorum. Ama dediğim gibi az önceki iftiraları, bu sözleri, bu söyleyiş tarzları vesaireleri birçok bilgiden yoksun bir arkadaşımız olduğunu, yoksun bir müstakbel adayla karşı karşıya olduğumuz bir kez daha bize gösteriyor. Üçüncü duamla sorularınızı sonuçlandırayım. Allah yine akıl versin diyeyim, ne diyeyim.